Canlarım günaydın. Ay, yeni videoya hoş geldiniz. Galiba başım ağrıyor ve yorgunum. Şimdi şey yemeye gidiyoruz. Kumru yemeye gidiyoruz. Sabah kahvaltıda kumru yiyeceğiz. Oradan ne yapacağız?
Bakacağız.
Bakacağız. Gene muhtemelen kaynanama gideriz.
Nişana gideceğiz.
Çünkü sabahları Serkan... Anam, anam, canım anam krizi tutuyor. Anam, anama gidelim. Anam, anam.
Yani oradan çıktıktan sonra beraber nişana gideceğiz değil mi?
Ha. Nişana akşam gideceğiz aşkım.
İşte 7'de falan zaten geç geldik.
Önce bir karnımızı doyuralım. Daha bakacağız işte.
Allah şey yaptı zaten.
Allah ne yaptı?
Allah verdi.
Ha.
Yoksa vermezlerdi de.
Ha, kızı diyorsun değil mi?
Evet.
Evet, geç gittik. Allah'tan verdiler.
Çünkü çok geç gittik.
Aynen, çok geç kaldık dün akşam.
Amca zaten biraz geç istedi.
Evet, Azmi de biraz geç istedi falan derken karıştı ortalık. Şimdi <coughs> şöyle karı koca
Elimi kes.
kumru yemeye gidiyoruz.
<laughs>
Akşam da kokoreç yiyeceğiz. Dün akşam da yiyecektik ama yiyemedik. Bana İzmir kokoreç.
Kokoreç.
Ya.
Ben yiyeceğim, siz bakacaksınız. Haydi gidelim.
Ye bakayım.
Nasıl?
Ya.
Güzeldir, beğenirsin sen bunu.
Tam sana göre.
Sağ ol.
Şöyle bir şey. Bakalım hemen. Kocam bana şey yapacak. O kadar tripod aldım, gene yanımda değil ama şuna bakar mısınız? Bizim Antalya'da yediklerimiz bence sosisli sandviç.
Şöyle.
Antalya'dayken. Antalya'da ne yapıyor?
Nereye gitsek o yeri övüyorlar.
Sucuğu kaliteli. Bu benim için çok önemli.
Niye kardeşi soru sevmez misin?
Genelde dışarıda bir şey yediğimizde tavuk sucukla yapıyorlar çünkü.
Oo.
Ama ay çok güzel. Bence sosis de kaliteli. Ki ben sosis çok fazla sevmem. Beğendin mi?
Güzel.
Ben de beğendim. Ay, yemesi zor biraz.
O kadar olacak.
Baksanıza kocaman.
Bu kadar şeyi nasıl yiyor?
Telefon düşüyor. Hadi bize afiyet olsun. Bakın şurada yedik. Kumrucu Yalçın. İnternetten baktık. Puanı yüksekti. Yakında da kaldığımız yere buraya geldik. Dur. Bacağım gözüküyor gene. <laughs> Tripodu soracaksın değil mi? Az önce dedim ya gene unuttum diye. Ya çanta değiştirdikçe unutuyorum. Yapacak bir şey yok. Neyse şimdi size şey <laughs> anlatacağım. Buralar niye kızarmış benim? Şimdi girdik. Serkan'la Baran içeriye girdiler. Adam dışarıdaydı. Ben de dedim ki bir çay alabilir miyim dedim. Aa yaptı adam. Aa dedim sıçtık, bu adam huysuz. Serkan içeride kıyameti koparacak. Neyse içeriye girdim, Serkan tamam diyor, biz diyor yabancıyız işte, bilmiyorum ne koyuyorsun içine falan. Anladım orada bir şey olacak. Serkan da bana diyor ki niye hemen yanımda bitiyorsun? Dedim belli bir şey yapacaksın <laughs> sen çünkü. Neyse adama dedim ki normal klasik İzmir kumru neyse dedim, ondan istiyoruz dedim.
Güzeldi, ben beğendim. Fiyatını sormadık. 3 kişi 600 lira verdik içeceklerle birlikte. Sordun mu?
Bir şey de uygun fiyatı.
Uygunmuş fiyatı da. Akşam da şeye gideceğiz. Çam dibinde.
Kumla bir de dolu dolu.
Dolu dolu. Çam dibinde kokoreççi Asım Usta varmış. Orayı da bu çocuğa sordum. Nerede kokoreç yenir burada diye. Akşam nişandan çıkınca da oraya gideceğiz. Şimdi Kaynışkom'a gidiyoruz. Kocam Bey konum açarsa. Herkes orada toplanmış.
Konumu açtım da şimdi acaba hangi konum bu, neyin konumu? Carrefour'sa.
Anneme gönder. Baba anne.
Doğru da.
Carrefour'sa varsa evin orası.
Anneme gönder anneme.
Hayır oğlum ben video çekiyorum, şarjım bitirme ya.
Ya.
Ya bu iPhone şeyin de önceden powerbank'la geziyordum.
<laughs>
Bu telefon powerbank'a takılmıyor. Nasıl bir değişik bir şey.
Telefonumu ver o zaman benim.
Vereyim.
Ha bu kent hastanesi, tamam doğru.
Tamam orası.
İnternete bak o zaman.
İnternete babam bağlasın.
Ya bir
Başka bir şey.
İnternete bağlı ya.
açamadın da.
Dur bir durun. Aa.
İnternete bağlı değil mi? Dur öyle.
Hı. Şimdi de dün başımıza gelen bir olayı <laughs> anlatacağım size. Ama önce bir konumu açalım da.
Açtım.
Açtın mı?
Azmi miydi?
Ne yani?
Yok anneciğim. Trafikte.
Ya.
Şimdi Serkan bak, benim kocama bakın şöyle çok tatlı. Aslında pamuk gibi bir adam ama böyle Laz şivesiyle falan da konuştuğu için herkes bundan korkuyor. Dün trafikte konumla gidiyoruz bomba almaya giderken. Konumla gidiyoruz. Serkan bir konumu şaşırdı. Sola gider gibi yaptı ama konum sağa gösteriyordu. Son anda sağa girdi. Arkamızda motorcu falan var. Adam haklı. Normalde böyle bir şey başka biri yapsa Serkan kıyameti koparır. Adamın haklı olduğunun farkındayız ve bunu kabul ediyoruz. Sıkıntı yok.
Bir şey yapmadım ya, adama zaten şey.
Ha. Neyse tam ondan sonra motorcu kornaya bastı falan, söylene söylene gitti. Önümüzde durdu. Işıklar da var orada. Önümüzde durdu. Bu da durdu. Motorcunun arkasında biri var. Motorcu inmeye çalışıyor. Adam onu tutuyor. İnme falan diye. Serkan da camı açmaya çalışıyor. Ben de Serkan, Serkan ne yapıyorsun? Arabada çocuk var diye. Motorcunun arkasındaki adam çığlık çığlığa, ben çığlık çığlığa, yapmayın ne olur yapmayın falan diye. Neyse motorcu geldi. Serkan camı açtı. Serkan dedi ki bak dedi yabancıyım, konum açık gidiyorum dedi, tamam mı? Zaten Serkan Laz şivesiyle ve böyle iri yarı <laughs> konuşunca adam bir korktu. Abim, sayın abim kusura bakma bir yanlışım olduysa hakkını helal et, iyi yolculuklar <laughs> dedi.
Hakkını helal et.
Öyle kazasız belasız atlatmış olduk. Yani kocamın böyle iri ve <laughs> korkunç gözükmesi çok işimize yarıyor.
Bir de babama ben artık kilo aldım.
Anneciğim sen lütfen, uzun yola gidiyoruz. Ya kemer ya uzan. Öyle canlarım, gidelim kaynanışkoma, kaynışkoma, kaynanışkoma, hepsi aynı zaten. Bakalım orada herkes oradaymış. Biraz onlarla vakit geçiririz. Oradan kalkar otelimize geçer.
Üstümüzü giyer.
Üstümüzü giyer, nişana gideriz. Nişan biraz uzakta, bir saatlik falan bir yolda. Camı açma, ses geliyor, rüzgar geliyor. Neyse hadi gidelim.
Tamam ha, kapattım ha.
Yok yok tamam, yeterince konuştum zaten.
Bir şey olmaz, normal gidiyoruz. Buralar güzelmiş ama.
Güzel bak yakın. Yok güzel ya, ben İzmir'i zaten seviyorum da.
İzmir'de.
Medeni şehir.
Aynen, medeniyet var burada.
Hı, bu biraz
Ama arada gerizekalı çıkıyor işte, ne yapacağım.
Baba.
şeyden sonra, o trafikteki kavgadan sonra bunu söylememiz
Baba.
Normal be şimdi.
Baba.
Efendim o.
o kadar olur.
Fenerbahçe'nin maçını izleyeceğiz akşam saat 8'de.
Oo.
Akşam Fener maçı. 8'de nişandayız anneciğim. Dönüşte de kokoreç yiyip geleceğiz. Yarın da çıkacağız. Belki bir Çeşme'ye gideriz. Kesin olmamakla birlikte sabahki keyfime, haleti ruhiyeme bağlı. Ya da tekrardan bir kaynanama uğrar, yola çıkar gideriz. Sen ne düşünüyorsun?
Bakalım yarınki şeyimize göre.
En geç pazartesi çıkarız gibi geliyor zaten buradan.
Tabii ya, pazartesi çıkmamız lazım.
Kocamın işe gitmesi lazım, önemli.
Niye yüzün düşüyor?
Ya aşkım ne yaptık? Geldik sanki gezdik mi, tozduk mu, bir denize mi girdik, bir havuza mı girdik? Aa, çantam iki gözlüymüş. Yine aldım da bu çantamı.
<laughs> Allah!
<laughs> O filodan ucuza aldım dedim çantama. Bak burada bir göz varmış, burada da bir gözü varmış.
Aa bak kargacı.
Kargacı burada da varmış hatta. Üç gözlüymüş kocam. Yeni fark ettim.
Allah Allah.
Kargacı dedim karga.
Aha.
Dün ya telefon düştü ya dün konumda.
Ay dün şimdi çıktık.
Allah bomba oldu.
Arkada Serkan amcası gil var. İki araba, yok, onun arkasında üç arabayız.
Üç arabayla.
Serkan amcasının oğlu var. Biz öndeyiz, konumdan gidiyoruz. <laughs> Gözüküyor mu? Telefon şurada. Konumdan gidiyoruz. <laughs> Telefon bir anda Serkan ayağının altına girdi mi? Eğilemiyor mu? Arkadakiler bekliyor mu nereye gideceğiz diye.
Durduk yolun ortasında.
Yolun ortasında değişik değişik hareketler yapıyoruz. Bir de öyle bir yer ki gece dönüşümüz daha beterdi zaten.
Gece zaten
Sanayinin içinden geçiyoruz. Gittiğimiz yer de zor bir yerdi.
her yer kapalı. Yol, geçeceğimiz yollar kapatmışlar demirle. Karşıdan karşıya geçişleri. Ona oraya giriyoruz yok, buraya giriyoruz yok, geri dönüyoruz yok. Sanayi komple tavaf ettik olduğu gibi. Yok.
Bilmediğimiz yer iş zor işte.
Ve amcamlar da arkada. Allah muhafaza. Bir oraya bir buraya derken en son bir yere girdik de.
O ne?
Hoppa.
Allah.
Allah.
Yollarda bir değişik.
Yol evet bayağı bir şeydi.
Neyse acaba burada yenecek başka bir şey var mı bilmiyorum ki. Videoyu da hemen paylaşamam ya. Wi-Fi çok sıkıntı. Hani orada kaldığımız yerde var ama gerçekten yoğun olduğu için herhalde.
Wi-Fi.
Paylaşsam da birileri bana der şunu ye bunu ye diye.
Aynen şey yapmıyor internet. İnternet orada şeyli sıkıntılı, niye anlamadım.
Neyse şimdi şeyde Gökhan'da yüklerim işte.
He, o da olabilir.
Orada bir internete bağlanır hallederim işlerimi.
Orada internet.
Aa tabii videoyu hemen yüklerim. Ama yok yükleyemem. Olmadı. Evdeki hesap çerçeve olmadı. Dün çektiğimi bugün yükleyeceğim. Aman karışıyor her şey. Keşke Instagram'dan takip etseniz de ne yiyeceğim deyince cevap verseniz bana. Neyse hadi öptüm, orada görüşürüz.
Yapacak bir şey yok. Alıyor musun?
Yanıma parmak arası aldım. Evet bu da nişan kombinim. Ama ayağımdakiler aşırı sıkıyor. Arkada da bavulumuz var.
Anne. Anne bak.
Şunu giyseydin.
Doğruşku. Ne?
Saten
Şurada da benim ayakkabım. Ya bu daha güzel oldu ya.
Anne.
Güzel güzel.
Bu da benim kocam.
Anne.
Hadi gidelim.
Anne bak.
Hı.
Bence güzel ya.
Oğlum abone bir alsana.
Kilo aldık yani, ona da yapacak bir şey yok.
Hadi efendim.
Hadi gidelim. Hadi geç kaldık haydi. Ay şu kolyem dönüyor ya. Dönmesi çok güzel olacak. Şeye gittik. Kaynanama gittik, orada video çekemedim. Ya aslında Baran'ı biraz havuza falan sokacaktık orada, sitenin havuzuna.
Çocuk kaka yapmış.
Hiç. Baran'ın sinirine bak. Haklı. Havuza falan giremedi. Bir iki saat durduk, geldik tekrardan uyuduk, dinlendik biraz.
Ben uyumadım.
Çünkü gece biraz kokoreç yemeye falan da gideceğimiz için Baran uyumadı, biz uyuduk. Bizim dinlenmemiz daha önemliydi çünkü. Hala sıcak, çok sıcak.
Bir de bebekle oynuyorum.
Oh.
Bebekler zaten hemen maşallah hiç olmuyor.
Hiç yorulmuyor. Baran'da bir bebek var, onunla oynuyor. Başka arkadaş da gelecek ama bugün ona.
Ama gidene kadar zaten kızlar çok şey oluyor.
Hadi. Evet.
Annem bile neredeyse 37 yaşında.
Hı.
Annem 37 yaşında.
Evet.
Hala maşallah.
Hey maşallah, ben de yerimde duramıyorum yani. Neyse konum monum açıp gidiyoruz şimdi. Hadi görüşürüz orada inşallah unutmazsam. Kendime güvenmiyorum. Evet canlarım. Bilin bakalım neredeyiz? Antalya'ya döndük. Hiçbir şey çekemedim. Nişanımız falan o kadar telaşlı. Güzel geçti. Dur anneciğim. Ama telaşlıydık tabii ki. Ay gözlerime bakar mısınız? Uykusuzluktan falan ne hale geldim. Sakin ol bir tanem, gel. Bir şey kaçtı koltuğun altına. Ay, nişandan çıktık. Yedim. Kokorecimi de yedim. Acil acil gittim. Hatta iki yerde yedim. Ne olur ne olmaz diye.
Neden açacağım?
Şimdi ama bu süreçte video çekemedim ama beni bilenler bilir zaten, hep unutuyorum. Neyse sonunda Antalya'ya geldik ama perişan bir haldeyiz. Gerçekten o kadar yorgunum, o kadar yorgunum ki şimdi yerleştirmem gereken eşyalar var. Onları yerleştirmem lazım. Hava inanılmaz sıcak. Ay tek gözüm küçülmüş ya. Bu niye böyle oldu? Şimdi bu niye yamuk duruyor? İşte eşyalarımı falan yerleştireceğim. Bir şeyler bir şeyler yapacağım derken önce ben yokken gelen kargolarımı bir açayım dedim. Ondan sonra belki denize gideriz diye düşündüm bugün. Çünkü gerçekten
Anne sadece denize
dur. Evet şunu aldım. Göz altlarım için güneş kremi. Bugün bu gözüm bir anormal gözüküyor farkındayım ama şeyinkini de kullandım.
Anne, sadece denize gideceğim.
Muslera. Anneciğim söz vermiyorum. Bu da denizin şeyinde de. Şunu aç bakalım, şuradan ne çıkacak.
Bu ne lan?
Ay çok eğlenceli oluyor böyle.
Aa, anne, anne, anne.
Sakin ol.
Yes.
Abi, hepsi jet mesaj attı, 4 saat içinde kapınızdayız diye.
Yes.
Oradan da bir kargo geliyor.
Elli işimden anladım, elli işimden.
Göster. Daha çok almıştım ya. İç içe geçmiş ama bu. Bu şey 3 boyutlu kalem var ya Baran, getir kalemini anneciğim. Göz altlarımı yaptırdığım için göz altlarıma güneş kremi sürmeden çıkmıyorum. Umarım bu yakmıyordur. Bir çantamı getirsene. Bir tane şöyle bir kutu var. Ne aldığımı tamamen unuttuğum bir şey. Oh, çok yorgunum, farkında mısınız? Konuşmaya gücüm bile yok. Neyse Baran gittiğine göre. Ay bu beyaz leke bırakıyor. Anneciğim çantam bavulun üstünde. Çantam bavulun üstünde.
Kalemi mi bulamadın? Hemen geleyim. O kadar da o kadar. Muslera'nın şu güneş kremini almıştım.
Müşteri mi?
Yok, futbolcu olan da güneş kremi. Bakın bu şeffaf ve gerçekten göz altına sürdüğünüz zaman kesinlikle beyazlık falan bırakmıyor ve yakmıyor. Asla yakmıyordu. Ama bu 650 liraya aldım bunu. Ve sürekli sürdüğüm için 2 hafta falan gidiyor. Onun için dedim ki şunu bir deneyeyim dedim. Şunu aldım. Bu da beyaz leke bırakıyormuş ama olsun, böyle elimizde dağıtırız artık. Evet. Şu konumuza gelelim.
Sonunda bir. Kaç aydır geldi bu?
Hepsi reklamı. Hey! Temu alışverişim gelmiş. Temu. Ay dur, kargo geldi, onu da alayım. Adam o kadar alışmış ki evde yokum Osman'a bırak demeyin. Ne olur ne olur bırakma dedim. Bırakıyorum dedi. Bırakma dedim, evdeyim gel dedim. Bu Temu alışverişim bakalım. Bu ne? Ay ben böyle bir şey aldım.
Ne?
Bu ne?
O ne lan?
Dur bir dakika, bir dakika.
Anne o kadar şeyi alıyorsun ki ne aldığını unutuyorsun.
Bu tripod sanıyorum.
Bu niye sıcak?
Dur.
Anne bu niye sıcak lan?
O yeni geldi. Dur onu da bakacağız.
Bu niye sıcak?
Ayrıca da şu Antalya.
Ha.
Evet. Ay bakar mısınız şu paketlemeye falan?
Açabilir miyim?
Açabiliriz. Dur yavaşça.
Telefonu açarmış gibi. O sırada içinden telefon çıkıyor.
Bu renk bir tripod aldım diye. Aa. Anneciğim şimdi bilmediğimiz bir şey kırılmasın. Ben de evet, o.
İnternet. Oha!
Gerçekten bence çok sağlam gözüküyor şu anda bu.
Yani vursan bak.
Şuradan telefonumu taşırsam bu masanın üstünde falan.
Bu demire bak. Bak. Bu demire bak.
Aynısını yapmış şu anda.
Yumuşak, buna bak.
Şimdi al bunu sen. Bu böyle masa üstüne koyacaksın.
Ses çıkmıyor.
Şu şöyle dön. Aa, ama olmadı bu. Bak bu sadece aşağıya çekecek. Beni de çekmesini istiyorum. Bunun dönmesi... Aa, dönüyormuş canım. Hemen de telaş yapmaya gerek yok. Şöyle yan da dönmen lazım aşkım senin. Dönmez misin? Neyse bunu videodan sonra bir inceleyeyim. Bence güzel. Çok ağır bir şey. Evet. Bir tane daha Temu alışverişimiz. Shine inanılmaz güzel elbiseleri falan. O pembeyi falan oradan aldım ya. Ama onun vergisini kapıda ödüyorsun. Ama Temu'nunki sistemde çıkıyor. Onun için. Evet. Bu şey <laughs> bacak araları pişmesin diye bir bantmış. Gördüğüm her şeyi almak zorundayım. Çünkü 10 lira mıydı neydi, bundan aldım. Temu'dan ilk defa elbise aldım. Bakalım. Bakalım. Aa, bir giyeyim dur. Olur mu ki dur şurada giyip geleyim. Olmazsa rezil olmayayım. Çok güzel gözüküyor ya. Ay. Tam azıcık vergisi falan çıkıyor ama gene buradan almak ucuza geliyor. Olmadı bu. Olmadı, şöyle görün diye şey yap. Ama olmadı yani. Şuna bakalım. Bu da böyle üstü başı açık olan elbiselerin üstüne giymek için şöyle tülümsü bir şey aldım. Bu olur bence.
Ay çok güzelmiş tülümsü. Ay bu da olmadı. Ay rezillik. Neyse hadi öptüm sizi, görüşürüz. Rezil olduk. Oğluşkom hemen yerine geçti. Anneciğim bir göstersene 3 boyutlu kalemini. Şöyle silikon tabancası gibi bir şey daha önce göstermiştim diye hatırlıyorum. Bu renkli renkli şeyleri var. Bunları koyup değişik şeyler yapabiliyoruz. Bu arada bu yana dönüyormuş ve şurada ışığı var. Güzel bir tripod aldığını düşünüyorum. Artık sürekli video çekeceğim diye. Umarım çekebilirim. Bu arada evimde leş gibi, evet. Evim leş gibi. Baksana buralar beyaz beyaz oldu. Evim leş gibi ve ben hala oturuyorum. Kalkıp bavullarımı yerleştirmekle işe başlamam lazım. Denize gitmekten vazgeçtim.
Ya.
Belli de olmaz. Daha saat erken gidebiliriz. Öğlen bir şu anda. Oraya gitmesek de başka bir yere de gidebiliriz. Bilmem ama önce eşyalarımı yerleştirmem lazım. Baran evde sıkılıyor ve ona hak veriyorum. Yani yapacak bir şey yok. Akşama bir de bamya yapmam lazım. Baran bamya istedi. Azıcık bir yarım saat oturayım bir. Ondan sonra karar veririm. Ama aşırı kilo almışım bu arada. Gene fark ettiniz değil mi? Ama olsun, var ki yedik diyoruz. Moralimizi bozmuyoruz. Canlarım, ben içeride eşyaları yerleştiriyorum perişan bir yerde. Benim aslan erkek oğluma bakar mısınız? Tek tek yıkayacağım annem dedi. Tek tek yıkıyor. Pırıl pırıl yapacak, akşam yemeğimizi burada yiyeceğiz.
Valla.
Ha?
Yemin et.
Yemin ederim anneciğim, aa sen yeter ki iste.
Oh. Ay çok zor. Şimdi mesela bu ne?
O kirli kim bırakmış onu orada, o çöp. Mesela bu ne? Ya Allah'ım nasıl güzel çocuk yetiştirmişim. Çöp şurada anneciğim.
Allah.
Kapının yanında çöp. Kapının yanında. Ben de şu mutfağı biraz toparlayayım dedim. Eşyaları yerleştirdim. Yemeklerimi koydum. Ocağım leş gibi burada. Bilmeyenler için karabiber o siyah olan şey. Biz öyle yiyoruz. Burada da bamyam var. Of. Böyle perişan bir haldeyim. Gidip gelmek iyi de sonrası çok fena. Bunu da tek tarafa sabitliyorum. Ocak yanıyor ya. Eşyalarını da birazını yerleştirebildim. Artık dinlene dinlene yapacağım ya. Canım çıkıyor vallahi. Canlarım, bugünlük benden bu kadar olsun. Resmen işkence, can çekiştiğim bir video oldu. Uyumuşum böyle oturduğum yerde. O kadar yorgunum ki neyse biraz dinlendim.
Ölmüş mü bayılmışsın.
Bayılmışım ama Baran yemek yemişti işte. Bamya ile pilav yemişti. Şimdi kocam bey geldi, ne yiyeceğim diyor. Ben bir süre bir şey yemeyi düşünmüyorum. Et suyu, ayran falan sıvı beslenmeyi karar verdim. En azından bir hafta. Onda da yumurta falan yaparım. Başka hiçbir şey yapacak gücüm yok. Bu videom böyle nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Salkım saçak bir şey oldu ama video çekeceğime söz verdiğim için oluversin böyle. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz sonra. Hoşçakalın.